Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, burası Göztepe cehennemi. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, Göztepe gençliğimin katili. Sarılı kırmızı, kapıldı kansızın her yer kan kızıl olsa da ellerim taşıyacak bayrağını. Göklere nakış ettik armanı, İnancım turluyor Avrupa'yı. Ve bir gün geleceğe fabrikayım. 90 dakika bağır adamım. Göz göz Göztepe. En karanlık gecede bir çocuğun umudu. Nihayet doğuşusun bu güneşin tepeden. İniyoruz sahile susuz dededen. Abi abla kardeş, aile olup birleş. Yakıyoruz bu gece meşaleyi, bir şehir tek ses. Göz göz Göztepe 1925. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, burası Göztepe cehennemi. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, Göztepe gençliğimin katili. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, burası Göztepe cehennemi. Gürsel Aksel, Gürsel Aksel, Göztepe gençliğimin katili.